Herkese bizden günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun. Nasılsınız de? <laughs> Damlası okul yolunda. Evet. <laughs> Damlası ne yapıyorsun? Yürümemek için ağladı biraz. Ama yapacak bir şey yok. Motor gelince kadar böyle yürünecek. <laughs> Arkamızda moloz yığınları ortaokul. Biz de bu şekilde başladık yürümeye. Gidiyoruz şu anda. Okula gidiyor Damlası. Gel. Çık bakalım. Çık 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 çık.
Dolaptan.
Günaydın.
Günaydın.
Damlası okulu çok seviyor. Ha, şimdi Necla teyzesi de gitti. Atla. Atla. Aferin sana. Atla. Aferin. Günaydın.
Giymişiz bayağı.
Aynen. Günaydın. Tamam biz içeri gidelim. Geliyorum ben. <laughs> Sinirli. Okulumuz burada arkadaşlar. Şimdi şu montun kolları çok uzun. Terziye vereceğim bugün nasip olursa. Ben bunu iki üç yıl önce şeyden almıştım. A yüz birin indirim kasasından almıştım. on liraya mı ne arkadaşlar? Böyle. Damlası okulu çok seviyor. Çık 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 çık. Aferin. Gel gel gel. Evet. Bizi şöyle bir merdiven bekliyor. Üste doğru çıkacağız. Gel. Nasıl çıktığımızı da bir görün. Çık bakalım. Aferin ama kamerayı kapatmak zorundayız. Kapatalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz sabah e, derslerini bitirdik. Öğlen oldu. Damlası eve geldi. Şimdi yemeğini yiyecek. Teyzesi böyle bir balon yapmıştı ona. Onlarla oynuyor. Önlük taktım. Ben yedireceğim çünkü sulu bir çorba olduğu için. Ben ona dünden Ee, böyle arpa şehri tavuklu yapmıştım. Tam böyle hastalık mevsimi gibi o. Nasıl diyeyim size, hem sıcak hem soğuk bir arada gibi. Ondan e, bu çorbayı yaptım. E, dün içirmiştim. Bugün ikinci gün olduğu için kalanını da e, arkadaki kızlarımıza tavukları e, seçtim özellikle. Ekmekle doğradım. Sabah vermiştim. Şimdi tekrar verdim. Damla Su, dersleri nasıl geçti annem? Aşkım? Annem? Dersler nasıldı annem? Öğretmeni seviyor musun sen? Ha? Öğretmenini seviyor musun sen? Şimdi Damla Su'ya yemeğini yedireyim. Şöyle yapalım. Çok mutlu arkadaşlar. Damla Su okulu çok seviyor. Ee, etkinlik yapmayı çok seviyor. Keşke akşama kadar olsa. Sıkılmayacak yani, çok şükür Rabbime. Hani bazıları soruyor işte ağlıyor mu ediyor mu? Allah'ıma bin şükür hani sevebileceği e, etkinlikler oluyor sanırım. Öğretmenimiz de çok ilgili, alakalı. Allah razı olsun. Allah e, her zaman söylüyorum. Geçenlerde hani doktora gitmiştik. E, merhametli do- doktorlara, merhametli insanlara denk getirsin Rabbim. Çünkü e, bazı doktorlar tam işini çok iyi yapabilir ama annem işini çok iyi yapabilir ama e, siz bir şey sorduğunuzda cevap verme gereği bile duymayan doktorlarımız oluyor. Damlasu'nun doktorları çok iyi, çok şükür Rabbime. Geçen e, cuma günü gittiğimiz hani vlog koydum ama tam açıklayıcı anlatmadım size Damla Su ile ilgili şeyleri. Damla Su'nun E E G'si temiz. Temiz derken şöyle orta karar, yani hiç e, nasıl diyeyim, iyi ya da kötü değil. Orta karar devam ediyor. Hani e, bazı rahatsızlıklar var Damla Su gibi olan. E, bazıları geriden, nasıl diyeyim size, e, öğrendiği şeyleri geriye e, tekrarlayıp hani hiç ilerlemeyen, kendini geliştirmeyen rahatsızlıklar var. Damla Su da tam tersi kendini geliştiriyor. İnşallah daha iyi olacak. Şuruba devam edecek dendi. E, bu özellikle hastalık mevsimi e, yaklaştığında, kış döneminde Damla Su ateşlendiğinde, biraz otuz altı otuz yediyi geçtiğinde havale geçirmemesi için bir şurup içiyor. Ama çok şükür Rabbime, şeytan kulağına kurşun, kimsenin çocuğu ne hasta olsun ne bir şey olsun. Öyle bir şuruba devam edecek. Artı, bilmiyorum daha önceki vlogda anlattım mı? Konuşması için şurup yazdı doktorumuz. Tabii bu şey e, vesile, hani bir mucize, bir iksir değil. Hani içti de hemen yarın konuştu diye bir şey yok. Ama hani beyinde e, bunu etki eden neyse e, denenmiş çocuklarda hangisinde iyi gelir gelmez. Yine doktorlar kesin diye bir şey söylemiyor. Ondan ben ilaç ismi vermek istemiyorum. Çünkü ilaçlar kişiye özeldir bence. E, ama şöyle doktor ismi verebilirim. Biz İzmir'de oturuyoruz. Ege Üniversitesi'ndeki tüm doktorlardan memnunuz. Ee, Allah razı olsun onlardan. Kendi çocukları gibi ilgileniyorlar. Damla Su ayağa kalktın ya. Hı?
Ne oldu aşkım? Sanırım ee, sizinle konuşmak istiyordu. <laughs> Öyle. Ee, ondan sonra beynindeki şantla alakalı da e, normalde eğer Allah korusun bir sıkıntı olmadığı sürece gelmeyin demişti doktorumuz. Ameliyat eden doktorumuz oranın e, hani uzman bir doktor olduğu için paralı bir doktor. Ama şöyle dışarıdaki bir e, profesör ya da işte başka özel bir doktora e, bin lira beş yüz lira veriyorsanız buradaki doktorlara yarı yarıya oluyor. Ama en azından odasına çekip de istediğinizi sorabiliyorsunuz. Ondan dolayı biz e, az da olsa hani e, paralıya gitmeyi tercih ediyoruz. Polikliniklere gitmiyoruz Ege Üniversitesi'nin. Çünkü belirli zaten sayılı doktorları var. Öyle arkadaşlar, güzel geçti. İnşallah iyi gelişmeler de olur. E, dünkü koyduğum vlogda görmüşsünüzdür, Damlası dönüyor. Bu bizim için bile o kadar ilginç geliyor ki. E, normal hani altı aylık ya da bir yaşındaki bir çocuk zaten bunu yapabilir ama e, gelişimi geriden gelen bir çocuğun sekiz yaşında yapması bize çok böyle mucizevi geliyor. Çok şükür Rabbime onu da yaptı ve e, hiçbir etki etmedik. Mesela biz onu çok döndürmeye ya da ben emekleme moduna çok sokmaya çalışıyordum ama e, kendisi girmiyordu ve istemiyordu, çok ağlıyordu. Ama bunu kendisi yaptığında korkmuyor. Bu da evet bizim için artı avantaj. Şimdi böyle konuştuğunda bir görürsek hep beraber çok mutlu olacağız. Anne diyecek. Anne. Anne, baba. Ama bu da yine biz bir şeyler veriyoruz. İşte ilaçtır, e, ondan sonra e, motor becerileri bilmem ne her şeyi veriyoruz ama bu da hepsi Allah'ın takdiri. Hani Allah ne zaman ol derse öyle o zaman olurmuş. Allah inşallah izin verecek Damla Su'ya da. Değil mi annem? <laughs> Kameraya bakıyor arkadaşlar. <laughs> Öyle. Biz şimdi e, neler yapacağız? Damla Su'nun yemeği bitti. Bir su içireyim. Bir de günlük ona ben e, daha önce anlatmıştım galiba. Şu ilacı veriyorum. Yurt dışından gelen şöyle bir ilaç. Tabii yine ben e, bu kişiye özeldir. Bu beyin geliştirici diye geçiyor ama bizim doktorumuz önerdiği için dozajını her şeyini o ayarladı. Onu veriyorum her gün. E, iki şişemiz kaldı. Biz bir sene boyunca kullanmıştık. E, Allah inşallah denk getirir, şifa verir çocuğumuza e, ve bütün sağlık e, için bekleyen böyle tedavisi e, Bekleyen ya da işte e, nasıl diyeyim size, hastanede yatan tüm çocuklarımıza, yetişkin herkese şifa versin Rabbim. Bu arada neler yaptığımı da söyleyeyim. Bugün ne yapacağımızı. Ben biraz patates haşladım. Küçük böyle patates. Şimdi kapağı açılmıyor. Burada da e, söyleme sayıp kırmızı et haşladım. Onun patatesi böyle e, güzel bir yemeğini yapmayı düşünüyorum. Haşlama tarzında. Patatesi de e, patates salatası yapacağım. Bir de biber dolması yaptım. Bu şekilde bugün. E, şimdi birazdan e, öğle namazını kıldıktan sonra Emine'ye gideriz. Emine bize gelir. Bugünü bitiririz. Öyle arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Akşamüstü saatleri arkadaşlar. Babasının gelmesine yakın. Damlasu. Nasılsın annem? Yemekleri hazırladım. Babasından önce ben Damlasu'yu doyuruyorum. Şu anda ata bir yarım saat biniyor. Başka da çok bindirmiyoruz. Çünkü e, zaten at da gördüğünüz kadarıyla Damlasu'dan kat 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 çok küçük. On numara. Ama bununla yani tam ben yemek yaparken artık benden bağımsız bir şeyler yapsın diye mecbur bindiriyorum. Düşersin, düşersin. Şaklabanlık yapma. Nasılsın annem? Uyuması için bir beşte direndi. Uyumadı arkadaşlar. Ne yaptıysam. Eğer uyumayacaksa da asla uyutamazsınız. Damlasu gel. Şöyle tutayım. Damlasu gelir misin buraya? Bunlar bu koridor bayağı bir uzun. on on beş metre yakın sanırım. Bir ileri bir geri gider. En azından o da eğlensin, bir yarım saatliğine de olsun. Bağımsız bir şeyler yapsın. Ben neler yaptım. Hem Damla Su'ya e, dolmasını da yedireyim. Size de neler neler yaptığımı göstereyim. Gel annem sen de. Şimdi ben muhterem gelmeden yemekleri hazırlıyorum. Ondan sonra fırını siliyorum. Sofrayı hazırlıyorum. Her şey hazır oluyor. Ee, ne yaptım arkadaşlar? Etli patatesi böyle güveç tarzında havuçlu, biberli e, bir yemek yaptım. Ondan sonra biber dolmasını sabah doldurmuştum. Onu pişirdim. Ee, patates salatası yaptım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Her şeyimin hazır olması çok önemli benim için. Şöyle patates salatası yaptım. Hem sağlıklı hem de güzel. Yağını koydum da tuzunu, eksisini koymadım. Bir de kedilerimize kemiklerden ayırdım. Sadece et çıkarmamışım. Kemikli çıkarmışım yanlışlıkla. Bir de ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? İrmik tatlısı öyle canım istedi. Ee, dolapta da dondurma var. Ortasına dondurmayı da koyacağım. Şu anda şey yapmasını, suyunu çekmesini bekle, bekletiyorum. Hani muhterem gelinceye kadar. Dondurmalı irmik tatlısı yiyeceğiz. Damla Su şu anda bir şeyler kurcalıyor. Aşkım. Damla Su'nun da yiyeceği burada. Ona ben iki tane biber çıkarttım. Üstüne yoğurt koydum. Ee, babasından önce yemeğini yiyor. Neredesin? Heh, gitti yine.
Bakalım. Babasından önce yemeği yiyor. Babasıyla beraber de bir şeyler atıştırmak isterse mesela e, şu anda et yemeğinden koymadım. Çok sıcak. E, et yemeğinden de yiyebilir. Annem. Gel. Aşkım. Ablalar abiler seni soruyor. Nasıl Damla şu iyi mi diyorlar. İyi misin? Ben iyiyim ablalar abiler de. Çok iyiyim de. Çok şükür Rabbime de. Allah herkese iyilik versin de. Çok şükür de. <laughs> Görüyorsunuz bu atla bir ileri bir geri gider. Halıyı da kaldırıyor ediyor. Ama serbest oynasın da. Çünkü şu anda hani e, bağımsız ayakta durabiliyor. Bir iki adım atabiliyor. Tek şey özgüveni gelip de hani bensiz bir koltuktan kalkıp gitmiyor. Ama bu atla istediğin yere gider. Allah nazar da değmesin. Böyle babamızı bekliyoruz. Ben de yemeğini yedireyim Damlasu'nun. Ondan sonra uyursa belki uyur. Damlasu. Hadi gel buraya gel biraz. Seni göreceklermiş gel. Hadi gel. Damlasu, akarsu. Damlasu, akarsu. Hava değişti. Bilmiyorum sizin oralarda nasıldır. Soğudu. Soğumak değil, tam soğuk değil ama ben uzun kollu giyiyorum. Evin içerisi bizim zemin kat olduğu için biraz serin. Hadi gel. Baba gelince de çekeyim size tekrardan tepkilerini. Öyle arkadaşlar, görüşürüz birazdan. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz okuldan çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Damla suyu pandaya bindirdim. Damla su panda da şu anda arkadaşlar normalde ben şu ayaklarını lastik yapıyordum şu bölgeye. Şu anda lastik yapmıyorum. Şöyle ayaklarını atıyor. Kendisi pedal çeviriyor. Şöyle gidelim. Size bir de bir aksilik oldu. Onu anlatacağım. Dün ben akşamüstü saatinde yemek yaparken damla suyu e, yatağa koymuştum uyusun diye. Onda yataktan bebeğiyle bir düşmüş. Görünmez kaza. Yanağı şeye peteğe denk gelmiş. Şimdi onu göstereyim size şöyle gölge bir yerde. Allah'ım korusun ya Rabbim. Olur mu? Oluyor işte. Gözünden gözünden sakınsın Allah, kafasına denk gelmemiş Allah'tan. Normalde şey düşmüyordu. Bebeği atmış, bebeği atınca da üstüne düşmüş. Nasıl düştüyse. Yatakta şey, normalde yataktan da kendi inmeye çalışıyor. İnmeye çalışırken çok temkinli inerdi. Hani o konuda güveniyordum ona. Bak şöyle göstereyim arkadaşlar. Annem.
Görüyorsunuz mu morartıyı? Annem. Şöyle yanağının morluğu. Allah'ım beterinden korusun diyoruz yine de. Öyle arkadaşlar. Eve doğru yol alıyoruz. Saat üç gibi bugün özel eğitime gideceğiz. Ayağını koy aşkım. Annem koy. Şu koyup da sürmesi de bizim için büyük bir gelişme. Üçte özel eğitim, üç ders. Daha önce de bildirmiştim, hani söylemiştim size kırkar dakika. E, blok halinde aldırıp saat altı gibi nasip olursa babamız alacak bizi. Allah nasip ederse. Bakalım öyle arkadaşlar. Evde görüşürüz. <laughs>